Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? 100 bin olmamızın mutluluğunu sizlerle paylaşıyoruz. Bunları size borçluyuz. Sizlerin sayesinde buraya geldik. Bu kanal sizin kanalınız. Daha iyi işler yapacağız. Patlat kızım.
Kameracı olmak istemiyorum.
Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 salla.
Polat, Polat kenara çek.
Salla. Evet. Bütün bu mutluluğu aileme borçluyum arkadaşlar. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Salla kızım. Nice milyonlar arkadaşlar. Yaklaş, yaklaş. Sizler için buradayız arkadaşlar. Bitti. Bitti. Hadi siz gidin parkta oynayın. Hadi gidin, gidin parkta oynayın. Evet arkadaşlar, çocukları parka yolladık. Sudenaz'a bugün 100 bin olmamızın şerefine büyük bir kışkırtma yapacağız. Sudenaz sadece bu kutlama yapacağımızı zannediyordu ama yanılıyor. Onu birazdan gizli gizli çağıracağım ve şuradaki ağaca bağlayıp ona kışkırtma yapacağım.
Sude yandı vallahi.
Yandı yandı, onu ağlatacağım, ağlatacağım.
Sude yandı.
Sudenaz şu parkta bir yerde oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Neredeyse bilmiyorum.
Gel gel. Sude yandı.
Evet Betül. Betül.
Peki buraya gel kızım.
Betül.
Gel buraya kızım.
Salih Hanım. Kızınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Üzülecek misiniz?
Vallahi onun yerine ben olmak istiyorum.
Biraz ağlayacak ama
Anne yüreği dayanamaz. Onun yerine ben olayım ya. Kızıma yapma ne olur.
ben bilmem. Sana da gelecek. Sana da gelecek ama önce Sude.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir kameramız olmadığım için kameramız Salih'e. Gel. Şimdi Sude'nizi arıyoruz parkta. Gel.
Benimle çıktı Allah korusun.
Sude nerede acaba? Sude'yi arıyoruz ve bulamıyoruz. Çık. Koş.
Aslanla gel gel. Valla.
Koşma lan. Vallahi yetişemiyorum ya.
Polat yardım et çabuk Polat. Yardım et.
Polat ipi ver. İpi ver, ipi ver. İpi ver.
Yumurtamı bağla.
Aa, elim acıyor.
Sude yandın Sude.
Ya ben niye? Oğlum niye bağırıyorsunuz? Ya.
Sen zannettin kutlama yapacağız ha?
Evet.
Sen zannettin kutlama yapacağız ha?
Ya çıkarsın, ben buradan çıkarım zaten.
Ha. Senin işin bitti.
Ya.
Sudeniz'in işi bitti arkadaşlar.
Ya ağlayacağım.
Gel.
Ya. Aa, ayağım sıkıyor, ayağım sıkıyor.
Beni ilgilendirmez.
Ya ne yapıyorsun? Anne. Aa, sana şey ya. Ya çıkartın. Ya. Ya.
Gel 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 gel. Hani çıkıyorsun? Dam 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 dam. Gel. Polat gel.
Geldim.
Polat. Ablana ne yapalım? Hepsini dökelim.
Vallahi seni gebertirim.
Geber. Ha? İntikamını al. Yaklaş. Yaklaş, yakından çek.
Ya.
Önce ne yapsak acaba?
Ben buldum.
Önce ne yapalım?
Sude.
Oğlum ne yapıyorsun? Lan!
Sude yandın. Sude yandı.
Ne yapıyorlar?
Yumurta kıracağız.
Lan!
<laughs> Sude.
O ne?
Sude.
Lan! Hayır! Hayır! Hayır!
Çilli bom bom bom, çilli bom bom.
Saçım! Ya!
Bant getirmedik bak, bunun ağzını bantlayacak. Gel. Kameraman gel gel gel. Kız.
Saçım olmaz, saçım. Hayır! Hayır! Sarıya buyurun!
Aa.
Ya!
Saçım sarı.
Ay!
Saçım sarı.
Lan bu ne?
Saçım sarı.
Ya bırak! Ya bırak bana! Ya bırak!
Saçım hep sarı oldu.
Ya!
Lay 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 lay. Kameraman gel gel, kızına bak kızına. Ha,
Sude bunun intikamını alacağız.
100 bin olmak.
Rahat ol. Rahat ol Sude. Ona öyle bir kışkırtma yapacağım ki.
Aha orada boşanma, senin de intikamını alacağım.
Annem planladı bu oyunu, annem.
Hayır kızım, ben yapmadım kızım. İftira.
Çıkartın seni.
İntikamını alacağım ondan.
100 bin olmak kolay değil arkadaşlar.
Oğlum gözümü yakıyor.
Tamam.
Ama 100.000 olduk ha. 100.000 plaket oldu. Eğer 1000
Ağzını...
Su bok lan bu.
olursak şey altın plaket olur.
Sen gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Ha, sana da mı ceza verelim ha?
<laughs>
Sana da mı ceza verelim? Çok konuştun ha. Sana yok Betül, sana yok.
Betül'e yapma.
Yapmayın.
Ha?
Lan hayır.
Al dök. Ben karışmam, ben yapmıyorum, ben yapmıyorum. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay
Hadi çiğ köfte yapacağız yiyeceğiz.
Eyvah.
Baba bana çiğ köfte yapak yiyeceğiz.
Eyvah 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 eyvah.
O ne? Bu şey çiğ köfte yapacağız şeyi.
Al oğlum.
Şimdi ağzına.
Ketçap Sude.
Al oğlum.
Nar ekşisi.
Ay şimdi ağzını yüzünü kırdı.
Ya seni kötü.
Aha. Aha.
Ay tamam.
Allah!
Ne yaptın? Ben karışmam dayak yersen bak. Ya ben mayonez sevmiyorum. Ketçap sevmiyorum ya. Mayonez seviyorum ya. Gel.
Ya ya ya. Ay. Ya bırak. Ya bırak.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Baba bak köpek bağırıyor.
Kapat gözünü.
Ay.
Baba.
Heh, başka ne kaldı? Başka ne kaldı?
Yumurta.
Sude.
Lan ne yapıyorsunuz?
Sude buraya bak.
Hadi ben yumurtayı
Sude.
yumurta oldu.
Bu kokusu geliyor lan.
Sıra yumurtada.
Varsın.
<laughs>
Ya çıkartın.
Yumurta geliyor.
Çıkart beni.
Ne yapayım?
Çıkart beni.
Ne yapayım?
Seni de alın.
Ya çıkart. Allah aşkına ya.
Oyunun son sahnesi arkadaşlar. Oyunun son sahnesi.
Ben sayıyorum. 3.
Salak.
Saldır oğlum.
Bak.
Ya baba.
Ben karışmam.
Baba yapma. Baba beni evde gebertir.
Ben karışmam. Evde dayak yersen ben karışmam.
Ben zaten ağzını yüzünü kırarım.
Evde dayak yersen karışmam. Ben sana söyleyeyim.
Kızıyor ya.
Yandan yandan.
Hocam bu saldıracak sana.
Gel. Gel. Gel.
Eğer vurursan senin ağzına sıçarım.
Evet. İki. Aha. Abla kardeş kavgası. En sessiz. Acıma. Acıma.
Lan tekme
Polat.
Hele buradan bir çıkayım.
geliyor bak.
Hele buradan bir çıkayım göreceksin. Ya bu ne? Allah Allah. <laughs> Salak.
Aa gelsene.
Kıramadı.
Bakalım annesi ne yapacak?
Baba. Baba içine kovuk girdi.
Ben de yapacağım.
Annesi. Sıra annesi. Bakalım annesi.
Anne! Anne!
Kıramam.
Geç.
Baba içine kovuk girdi arkadaşlar. İçine kovuk girdi.
Sude beni al.
Arkadan ya bana de!
Sude beni al.
Anne!
Bak köpek bağırıyor.
Anne vurmasınlar! Vurmasınlar!
Anne.
Annesi kıyamıyor. Annesi kıyamıyor.
Sana açacağım. Dur. Sude.
Hayır!
Kusura bakma. <laughs> Kırılmıyor vallahi. Kırılmıyor.
Şanssız.
Yavaş şunu ya.
Vallahi kırılmıyor. İnan ki kırılmıyor.
Yavaş şunu.
Kırılmıyor. Yumurta kırılmıyor.
Çek.
Kırılmıyor yumurta.
İstersen Polat'ın kafasını kırmak ister misin?
Ya. <laughs>
Evet tamam. Ay.
Hoppala yarim yaz geldi de çarşıya kiraz geldi.
Ya baba beni sonundan keseydi ya. Buna nereye çıkayım?
Come on, come on.
100 bin oldu! 100 bin oldu! Polat! Hadi. Hadi. Sana yapıyorsun en son.
Bu da.
Bir de
Ben buna ne yapacağım? O görür. Ya buna geçmez. Var
Çok döktüm be. Yapma dedim bu kadar ya.
Ne döktünüz ki abi?
Yapmayın bu kadar ya.
Kapat gözünü.
Polat'ın işini evde bitireceğim.
Polat'ı ağlatacağız, sen merak etme.
Ha, merak etme, konuyu değiştir bana. Senin de işin bitecek. Anne, anne. Anne orada girişme, senin de işin bitecek ha. Çok fenasın sen.
Sude.
Ketçap mayonezmiş ya.
Bu ne kışkırtma ya?
Kışkırtma. Soruyor mu?
Ama babam geldi.
Kim?
Ya bu ne saçım yağlı yağlı ya.
He, yumurta kırdı.
Ha, sadece yumurta kırdı.
Oğlum.
Ama
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri eğlendirebildiysek ne mutlu. Bugün 100 bin olduk demiştik. Nice 1 milyonlara sizler için buradayız. Tam tamına bir aile kanalıyız. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakalım Sudenaz benden intikam alacak mı? Alacak mısın?
Alacağım tabii. Yok almayacağım.
O zaman ne yapıyoruz? Hoşçakalın.